Merhaba arkadaşlar. Şimdi yanımızda çok değerli bir uzman var. Kendisi korona uzmanı. Korona ile ilgili bizi aydınlatıcı bilgilerle aydınlatacak. Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Evet, e, korona, koronadan e, çok muzdaribiz. Çok büyük sıkıntılarımız var tabii korona. Korona, korona dedikleri öyle bildik, bildiğiniz koronalardan değil bu. Efendim şimdi müsaadenizle izin verirseniz ben şu koronaya bir iki laf etmek istiyorum. Bana bak, korona mısın, orana mısın, burana mısın, nesin? İyi ki, iyi ki sana böyle bayramda biraz müsaade ettik. İyi ki Ayasofya'yı açtık, üç yüz elli bin kişiyi yan yana getirdik. Utanmıyor musun bulaşmaya ey korona? Utanmıyor musun? Sayın Cumhurbaşkanımızı, sayın e, dünya liderimizi mağdur etmeyi utanmıyor musun?
E, ama
Lütfen, lütfen sözümü kesmeyin, lütfen. Utanmıyor musun soruyorum sana korona. İyi ki bir bayramda insanlar tatile gitti. İyi ki, iyi ki bir gezdiler. Yani oluyor mu? Yakışıyor mu? Sen dünya çapında ün salmış bir virüssün. Niye gelip bize bulaşıyorsun? İşin mi yok kardeşim senin? Başka sıkıntın, başka derdin yok. Derdin mi yok ha? Soruyorum sana. Ey korona, korona, korona deyip durma. Bana bak korona. Bizi hasta mı edeceksin? Senin niyetin ne ha? Söyler misin bana? Söyle bana korona. Nedir senin derdin, sıkıntın? Gelmişsin bize bulaşıyorsun. Bulaşma bize. Bak bana bulaşma. Bana bulaşma korona. Adamın asabını bozma. Biz bayramda insanlarımız şöyle ağız tadıyla bir bayram yapacak. İnsanlarımızı eve mi kapataydık? Evde mi kalaydılar dört gün bayramda? Oteller ne olacaktı? Ha? Soruyorum sana kardeşim, oteller ne olacaktı?
e, ama
Sus, konuşma, sus. Ben koronayla, koronaya sesleniyorum buradan. Beni madem çağırdın buraya, davet ettin, koronaya iki çift lafım var. Bana bak korona. Covid on dokuz musun? Cavit on dokuz musun? Ne karın ağrısısın? Bize bulaşıp durma kardeşim. Biz niye açtık e, bayramda insanları kapatmadık eve, oraya buraya? E, otellerimiz para kazanacak. Kurban bayramında insanlarımız kurban kesecek. Eğer kapatsaydık insanlar kurban kesemeyeceklerdi. E, otellerimiz, e, turizm güm olacaktı. Şimdi oteller mi daha önemli? Kurban kesmek mi daha önemli? Yoksa sen mi daha önemlisin? Korona morona, orana burana ko, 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 kodurma. Neyse, sakinim. Beni çağırdığınız için, davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Beni sürekli çağırın ki ben bu koronaya haddini, hesabını, kitabını, dinini, imanını belirteyim. Duydun mu korona? Ayağını ya da dokungaçlarını denk al, yoksa sana bulaşırım ben. Ona göre. Öyle yani.
Ya. Sayın uzmanımıza, Sayın uzmanımıza teşekkür ediyoruz. İ- İsmini söylemedik kendisinin. Sayın Gani Gırgırgani Beyefendi'ye. Kendisi korona uzmanı olduğunu söylüyor ama emin olun bir daha böyle konukları Bir daha çağırmayacak mısınız beni? Almayacağız. Davet etmeyeceğiz. Bu benim hatamdı. Korona ile ilgili size aydınlatıcı bilgileri e, girin internette. Zaten internette zilyon tane korona ile ilgili bilgi var. Beyefendiyi çok ciddiye almayın.
Ya.
Bir daha çağırmayacak mısınız beni? Beyefendi güle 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 güle. Ne, ne ayıp oluyor ama. Yani ayıp oluyor. Çağırmazsan çağırma. Allah Allah. Çağırmazsan çağırma. Hayır, kusura bakmayın. Huzurlarınızdan yine hürmetle ayrılırken bu e, yanlışlıkla zannedersem e, aldık. Nereden bulduysak arkadaşlar bunu nereden buldunuz ya? Nereden buldunuz bunu ya? Allah Allah. Neyse şimdilik hoşça kalın.